KOCAELİ açılış sezonunun zorlu maçı daha geride bıraktık. Maçınız bugün çok sertti arkadaşlar. Ben öncelikle onu söyleyeyim. Birbirinizi sakatlama durumunuz çok yüksekti. İki takım için de geçerli. Ben maç için öncelikle düşüncelerinizi rica edeyim.
Çok sert oyun. Karşı takımımızı ilk olarak tebrik ederiz. Çok sert oynadık yani iki takım olarak da bunun farkındayız. Birbirimizi sakatlayabilirdik. Ama biz şunun sıkıntısını çekiyoruz. Kapanış liginden sonra yaklaşık bir ay, 1,5 aydır bir top oynamadığımız için, hiçbirimiz topu tekrar toplanmadığı için çok ağır kaldığımızın farkındayız. Normalde teknik bir ekibiz. İlerleyen günlerde bir iki maçtan sonra kondisyonumuz yükseldiği zaman bunun da bilincinde olacaktır her takımlar.
Evet, yani daha önceki maçlarınızı biliyorum ben. Daha tekniktiniz. Bugün evet başlangıç olarak iyi başlamadınız. Maçın sertliğinden dolayı da istediğiniz topu da oynayamadınız anladığım kadarıyla. Bundan sonraki maçlar için o zaman başarılar diliyorum ben. Sizin söyleyeceğiniz
Benim söyleyeceklerim, maç çok agresifti gerçekten.
Adnan.
İkimiz de agresif olmamıza rağmen çocuklar gerçekten de güzel çocuklar. İyi düşüncelere sahipler. Sağ olsunlar.
Son dakika golünü alabildin maçı.
Evet, son dakika golüyle kazandık.
Evet.
Yani sevindirici, ben ne bileyim mutlu oluyorum böyle şeylerde.
Evet.
Yani tüm rakiplerimize başarılar diliyorum.
Tamam, ben de size bundan sonraki maçlarınız için başarılar diliyorum arkadaşlar.
Sağ olun.
İnşallah daha da düzelirsiniz ben de.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. Sağ olun.